Ökkeş yayın mı açmışsın?
Nereden?
Nimo. ÖkkeşDurdu from Nimo.
Ben hangisinden açtım bilmiyorum ki.
YouTube'da şu anda Nimo'ya giriş çalışmaları yapıyorsun. <laughs>
Nasıl yani, anlamadım orayı.
Ha şimdi YouTube'da şu anda canlı yayın bir dakikadan önce az önce başladı diyor.
YouTube'da açmadım ki.
Tamam, YouTube'dan gözüküyor arkadaş. Vallahi.
Yok ya.
Vallahi sesim, benim sesim de bana geldi.
O eskidir ya Mete abi.
Yok la yok şimdi.
Emin misin ya? <laughs>
Ha bak benim seslerim bana da geri geliyor.
Yavaş dur abi be hak ya. Hakikat canlı yayında göstereyim. Niye?
Vallahi. Ne bileyim o herhalde şey açtın, OBS oradan gösteriyor. Kaldır kaldır la kaldır.
Niye kaldırayım lan? <laughs> Görüntü niye bu kadar kötü? Görüntü niye bu kadar kötü ya? YouTube'daki görüntü nasıl Mete abi? Yayın kalitesi.
Gayet net. Süper.
Evet, gayet net. Şimdi Nimo'da niye görünmüyor Mete abi? Nimo'da yayında olduğum niye görünmüyor?
Bilmiyorum ki, bakayım.
Hele bak Nimo'ya bak. Allah Allah.
Senin adın neydi? Nimo adı.
Durdu olması lazım. Ha yayında 4 takipçi. Ben yanlış şey yerden girmişim ya. 4 takipçi olan yerden açmışım. Neyse dur şunu son girmişim ya. 4 takipçi olan yerden açmışım.